Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber annemin meşhur revani tatlısını yapıyoruz. Öncelikle 4 su bardağı toz şekerim var. Şöyle hemen tencereme alıyorum. Benim ölçümde 4 su bardağı toz şeker ve 5 su bardağı da su olacak. İkinci su bardağımı da içerisine ilave ediyorum. 3, 4, şöyle üzerine 5 ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 4 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı suyum var. Şöyle bir adet de limon dilimimiz var. İçerisine atıyorum ve artık kaynatmaya başlıyorum. Şerbetimiz şöyle hafiften ılık olacak arkadaşlar. Yani çok ılık da değil, soğuk olursa daha iyi olur. Ben genelde şerbetimi çok önceden yaparım. Şerbetim soğuk olacak, revanim sıcak olacak. O şekilde ekleyeceğiz içerisine. Ben şimdi kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir 10 dakika tutalım. 10 dakika daha kaynadıktan sonra ocaktan alalım ve soğutmaya bırakalım. Soğuduktan ve dinlendikten sonra revanimizle buluşturacağız. Önce bir karıştırıyorum. Şeker ve su birbirine karışsın iyice. Evet arkadaşlar, şimdi revanimizi hazırlamaya geçebiliriz. Ben büyük tepsiyle yapacağım için 4 tane yumurta kullanıyorum. Ama yumurtaların mutlaka oda sıcaklığında olması gerekli. Daha önceden dinlendirmenizi tavsiye ederim. Daha güzel ve daha lezzetli bir kek olur ve daha yumuşak olur. Sıcak yapmanızı tavsiye etmiyorum. 4 adet large boyunda yumurtam var. Dilerseniz ben küçük tepsiye yapacağım diyorsanız 3 tane yumurta da yeterli olacaktır. Ben şimdi şöyle yumurtamı ilk başta bir çırpıyorum. Şöyle hafiften bir çırpalım. Bu aşamada dilerseniz el mikseri de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde çırpıcıyla yapıyorum. Şimdi şöyle bir su bardağı toz şekerim var. İçerisine ilave ediyorum ve aynı kek çırpar gibi bembeyaz olana kadar çırpıyorum. Dediğim gibi bu aşamada dilerseniz el mikseri kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kolayıma geldiği için bu şekilde yapıyorum. Hepsini çırpalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzelce böyle yaklaşık 5 dakika kadar şekerim ve yumurtamı çırptım. Şimdi gelelim diğer malzemelerime. Şu şekilde bir su bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağından 2 parmak fazla olacak şekilde yoğurdum var. Bir su bardağından 2 parmak fazla ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi orayı da şöyle güzelce çırpıyorum.
Evet, şimdi irmiğini de ekliyorum. Şu şekilde bir su bardağı irmiğim var. Evet. İrmiğimin üzerine şöyle bir tane limonu rendeledim arkadaşlar. Ay, içerisine girdi, hay Allah. Bir tane limon kabuğunu rendelemiştim. Onu da içerisine ekliyorum. Koymak zorunda değilsiniz ama koymanızı tavsiye ederim. Acayip güzel bir lezzet katıyor arkadaşlar. Bir adet limonun kabuğunu içerisine böyle rendeledik. İsterseniz bu aşamada portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Portakal da çok güzel lezzet katıyor. Ben şu an limon eklemek istedim. Onu da ekledik. Şimdi artık ununu ekliyorum. Öncelikle bir su bardağı unumu ekliyorum arkadaşlar. Bir paket hamur kabartma tozunu hemen üzerine ilave ediyorum. Şöyle bir pakette şekerli vanilin içerisine ilave ediyorum. Şimdi karıştırıyorum. Un ilavesini yavaş yavaş yapacağız. Kıvamına göre arkadaşlar. Zaten içine irmik eklediğimiz için çok fazla un istemeyecektir. Tam bir ölçü vermek istemiyorum. Çünkü herkesin malzemesi farklıdır. Kıvamına göre ayarlayacağız. Şu ana kadar bir su bardağı un ekledim. Evet, biraz daha un ekli istiyor. Yarım su bardağı daha ekledim. Evet, yarım su bardağı un yeterli oldu. Yani toplamda 1,5 su bardağı un ilavesinde bulunduk arkadaşlar. 1 su bardağı da irmiğimiz vardı. Şöyle iyice çırpacağım. Benim karıştırma kabım kare olduğu için kenarlarında un kaldı. O yüzden biraz beni uğraştırıyor şu anda. Evet arkadaşlar. Kıvamını hemen gösteriyorum sizlere. Bakın, kek hamurundan bir tık kalın olacak. Bakın şu şekilde. Çok cıvık yapmayın. Kek hamurundan kesinlikle ince bir hamur olmayacak. O zaman istediğimiz gibi bir revani olmaz. Kıvamımız bu şekilde. Şimdi tepsimizi alalım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde büyük dikdörtgen fırın tepsisini kullanacağım. Siz dilerseniz daha küçük bir tepsi kullanabilirsiniz ama ben size bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü daha dar bir tepsi kullandığınız zaman bu sefer de hani hamurumuz çok güzel bir şekilde kabaracağı için bu sefer de şerbetimiz güzel çekmeyebilir. Ben o yüzden her zaman bu şekilde büyük tepsiyi tercih ediyorum. Zaten bu şekilde yapacağınız zaman güzel bir şekilde kekiniz kabaracak, revaniniz kabaracak.
O yüzden dediğim gibi bu şekilde bir kap kullanmanızı tavsiye ederim sizlere de. Diğer türlü içini tam istediğimiz gibi şerbeti çekmez. Ne kadar böyle büyük tepsi olup dilimleri ince olursa her zaman daha güzel olur. Hepsini şöyle güzelce içine yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, tepsime koydum. Şimdi 180 derecelik alt üst ayara fırınımı ayarladım. İyice ısındıktan sonra artık kekimi fırına atıyorum. Yaklaşık bir yarım saatte benim fırınımda, ama belirtiyorum, benim fırınımda yaklaşık bir yarım saatte pişmiş oluyor. Ardından da şerbetimizi dökebiliriz. Hadi biz fırına gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, kekim fırından çıktı. Yaklaşık böyle bir 3 dakika kadar da ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Şerbetim de soğudu. İstediğim kıvamda. Şimdi kekimin şöyle üstüne Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve şerbetimi döküyorum. Gördüğünüz üzere ne o kadar çok kabardı ne de hiç kabarmadı. Tam ortası. Etrafını şöyle iyice dökelim. Şerbetinizi de böyle döktükten sonra ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar da çok güzel olacak arkadaşlar. Daha böyle yumuşak olur. Yani aceleye getirmemek lazım bu tarz tatlıları. Her zaman mutlaka dinlendirin. Ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olur. Birden dökmek istemiyorum kekim sıcak olduğu için. O yüzden şöyle kepçeyle yavaş yavaş yapıyorum. Aman diyeyim, sakın birden tencereye dökmeyin. Şöyle tam ortasına döküyorum. O şimdi zaten içini güzelce çekecek. Dilimlemedim arkadaşlar bilerek. Hani dilimleyip şerbetini dökseydiniz diyebilirsiniz. Bilerek dilimlemek istemiyorum. Çünkü zaten kekim çok fazla kabarmadığı için, hani çok böyle aman aman büyük bir kek olmadığı için çok rahat bir şekilde çekecek. Hepsini döküyorum. Ve yaklaşık şöyle birkaç saat kadar, hatta 2-3 saat kadar tatlımı dinlendiriyorum. Dediğim gibi ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel şerbetini çeker ve yumuşacık bir tatlı olur. Hadi bakalım dinlensin, yeniden görüşelim. Evet arkadaşlar, revanimiz hazır. Şerbetini güzelce çekti. Ben üzerine şöyle portakal dilimleri koymak istedim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi dilimleyip tabakta size tekrardan göstereceğim. Şu şekilde dilimledim. Şöyle kıvamını, iç kıvamını göstereyim. Hani şerbeti nasıl çektiğini görmenizi istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere o kadar güzel bir şekilde şerbetini çekti ki 2 saat dinlenmeyle. Daha da durdukça daha çok çeker zaten ama şu an tam istediğim kıvamda. Şöyle içini iyice göstermeye çalışıyorum sizlere. Gördüğünüz üzere bu tariften şaşmayın arkadaşlar. İnanın çok lezzetli oluyor böyle. Şuradan şöyle göstereceğim. Bakın. Bakın arkadaşlar, şerbetini görmenizi istiyorum. Evet, tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Deneyenlerden yorum bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.